Barcelona ve Juventus karşı karşıya. İlk düdük Juventus maça başladı. Barcelona atak şekillendiriyor. Messi bıraktı. Geri aldı topu Lionel Messi. Atağı yönlendiren isim oldu Dembele. Luis Suarez orada savunma arkasına kurnazca sarkıyor. Çok ustaca bitiriyor. 1-0 öne geçiyor Barcelona. Hemen cevap vermek istiyor. Bernardeschi ile atağı şekillendiriyor. Juventus, Cristiano Ronaldo. Juventus benim de süper yıldızım var diyor. Cristiano Ronaldo sahnede, klasik gol sevinci. Hemen cevap verdi. Santra ile atağı şekillendirdi. Sol ayakla bitirdi Cristiano Ronaldo. Arturo Vidal, o da eski bir Juventuslu. Dembele, nefis bir pas trafiği. Bu adeta bir tiki taka. Luis Suarez için o noktada topla buluşunca golü atmak çok da zor olmadı. Barcelona 2-1 önde ve 3. golü arıyor. Luis Suarez, Antoine Griezmann, o da sol ayağına, ölümcül sol ayağına topu alıp açıyı bulunca tabelayı değiştirmekte hiç zorlanmadı. 3-1 yaptı durumu Barcelona ve Juventus maça geri tutunmak istiyor. Aaron Ramsey, Galli yıldızı Juventus'un çok şık sıyrıldı, içeri çevirdi. Tek vuruş Cristiano Ronaldo'dan yine. Bu goller yetmiyor Juventus adına Ronaldo için. Maçı 3-2 Barcelona kazanıyor.